Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle e, evde limon yetiştireceğiz. E, e, biz annemle birlikte limon çekirdeklerini aldık. E, çakıl taşları, ondan sonra pamuğumuz. Pamuğumuzu bir, biraz nemli bırakıyoruz. E, çakıl taşlarımızı alıyoruz ilk önce önümüze. Ve bu çakıl taşlarımızı kavanozumuzun içine döküyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de e, pamuğ, nemli pamuğumuzu alıyoruz, içine açıyoruz ve limon çekirdeklerimizi içine katıyoruz. Oldu. E, şimdi de limon pamuğumuzu içine atıyoruz. Hı. Arkadaşlar, limon pamuğumuzu içine koyduktan sonra biraz su koyuyoruz. Oldu. Arkadaş, arkadaşlar e, pamuğumuzu hazırladık. Bu üç ay ile altı ay arası sürebilecek bir limon şeyidir. Ama yapmaya değdi. Herkese teşekkür ederim videomuzu izlediğiniz için.